Müsaade ederseniz üç tane sorum olacak. Birisi kızımın. Ee, öncelikle kızımınkiyle başlayayım.
Buyurun.
Yani açıktan okulları bitirdi, liseyi de bitirdi. Ee, şimdi üniversiteye gitmek istiyor.
Hı hı.
Ben de dedim işte ablalarınla görüş. Nasıl olması gerekiyorsa öyle olsun. Bu konuda nasıl bir nasihat edersiniz ona?
Evet, yani bu eğer bir üniversite okuyacaksa birkaç tane mesele var. Bir, üniversite ortamının uygunluğu, yani daha çok eğitimin uzaktan olduğu, e, ortama girilmediği veya girildiği zaman da uygun ortamların olduğu bazı üniversiteler var. İki, ihtiyacın ne yönde olduğu, e, yani şu anda Müslümanların ihtiyacının hangi yönde olduğu. Üç, onun eğilimleri bunlardan hangisine uygun? Yani onun şahsi eğilimleri bunlardan hangisine uygun? Buraya getirirseniz veya buradaki e, bu işle ilgilenen ablalarla görüşürse onu çok güzel yönlendirirler, yardımcı da olurlar e, aynı zamanda Allah'ın izniyle. Yani İslam'a uygun olduktan sonra, şer'i bir sınır çiğnenmedikten sonra e, biz isteriz çocuklarımız eğitime devam etsinler. E, dediğim gibi onu inşallah bu saydığım üç koşulla buradaki e, sorumlu ablalarla görüşebilir.
Allah razı olsun.